Daha sonra uzun küçük vadilerden birine girdiklerinde önlerinde bir hareket tespit ederler. Bu aktivite dağınık gibidir. Bu yüzden onların düşman askeri olduğundan şüphe ederler. Ağaçlar ve uzun çalılar arasında saklanırlar. Yarım saat kadar. Fakat mehtap o gece parlak olsa bile ne olduğunu tespit etmek için yeterli ışıkları yoktur. Bir süre önlerindeki etkinlik durdurulmuş olsa da vadi boyunca yavaş hareket ederler. Tepenin üzerinde dik bir duvara yaklaşırken birisinin ya da bir şeyin önlerindeki geçişte büyük taşlar ve kayalıkları yığdıklarını görürler. Bunların üstünde yaklaşık beş ayak yüksekliğinde ve üç ayak genişliğinde daralan bir mağara girişi görülür. Geçidi gözlemleyerek kenarları küçük, çift aralıklı oluklar ile pürüzsüz olan bu mağarayı